Herkese merhaba. Ee, Akrep yeni ayında bırakmıştım en son video yapmayı. Şimdi bir Boğa'da dolunay oluyor. Aradan yaklaşık on beş gün geçmiş. Ee, Akrep do şey Boğa dolunayı videoyla karşınızdayım. Biraz kamerayı falan tam düzgün koyamadım. Yamuk yumuk çünkü burayı yanıma almak e, zorunda kaldım. Bro el salla bakayım bir. <laughs> Ee, takip edenler biliyorlardır mutlaka. Bir sağlık sorunu vardı buranın. Yazın uzun süren. Aa, takipçilerim de büyük abonelerimin desteğiyle ee, büyük bir özveri sonucu sağlık sorununu çözmüş bulunuyoruz. O da yanımda olacak bugün. Ee, sonuçta akreptir, aydır, dolunaydır. <laughs> Karanlık bir köpek çünkü. Ee, onu da yanıma alayım dedim. Neyse yarın yani bugün pazartesi, e, salı günü <coughs> yani sekiz, sekiz Kasım e, salı günü Boğa burcunda bir dolunay olacak. Şu anda da dışarı bakarsanız zaten e, kocaman bir dolunay var ama biraz daha bir gün öncesi. Bu dolunay e, Boğa burcunun on altıncı derecesinde olacak ve Uranüs'le partil kavuşum halinde olacak. E, özel yapan bir durumda bu, bu dolunayı. E, Ay tabi yüceldiği yerde Boğa'da, böyle çok huzurlu hissettiği yerde, rahat hissettiği yerde. Ama tam karşısında da Venüs var. Zararlı konumda Akrep'te. Ona böyle bir karşıdan bakıyor. Ee, işte bu konularla ilgili böyle biraz fanteziler e, dünyasına gireceğiz. Daha çok ilişkiler üzerinden yorum yapmaya çalışacağım. Ee, yarın bir de tutulma var biliyorsunuz. Ee, Boğa'da e, ay tutulması olacak. Tabi Uranüs'te kavuşum halindeyken falan ne, ne tip sarsıcı e, beklenmedik olaylar yaşayabiliriz onu bilmiyorum. Tabi yarın olmak zorunda değil ama önümüzdeki süreçte böyle şeyler beklenebilir. Ama ben daha çok ilişkilerle ilgili e, bir şeyler söylemeye çalışacağım. Oğlum bir dur ya. Aa, şimdi Venüs'le Ay karşı karşıya olduğu için e, yani Venüsyen konularda böyle bir kutuplaşma, zıtlaşma e, beklenebilir. E, ilk bakışta yani. Güç çatışmaları olabilir veya bir, bir konuda bazı kararlar almamız e, gerekebilir. E, yani Venüsyen konularda ayrışma olacağı gibi Uranüs'te de kavuştuğu için Ay, Venüs de onlara karşıdan baktığı için yani böyle bir Venüsyen konularda bir özgürleşme, bağımsızlaşma teması da beklenebilir. Venüsyen konular dediğimiz nedir? İlişkiler üzerinden bugün daha çok bakıyorum. Ya da değer verdiğimiz şeyler. Keyiflerimiz, arzularımız, içgüdülerimiz, içimizden gelen şeyler. Ee, bize keyif veren şeyler.
Ama tabii bu Venüs Akrep'teyken bu arzuların çok öne çıktığı bir e, dönem olacak. Bana keyif veren şey ne? Ya da o en derinlerde kalan e, arzularımızın daha böyle su yüzüne çıkmak istediği bir dönem olabilir. Yani içgüdülerimizin, instinktlerimizin e, bizi daha çok yönlendirdiği bir e, zaman olabilir. Ama tabii bunun tam karşısında Ay Boğa'da olunca, yani Boğa'daki Ay hep huzur ister, stabilite ister, güvence ister. Yani bu bırak şu içgüdüleri, arzularını, keyifleri falan biraz onları bastır, düzenimiz, huzurumuz bozulmasın der. Yani e, Ay annedir, Venüs e, genç kızdır. Yani anne ile genç kızın e, diyaloğu gibi e, karşı karşıya. Ama işte bu iki enerjinin bir araya getirilmesi gereken bir e, dönem diyebiliriz. E, ama şimdi Ay Uranüs'le de e, beraber Boğa'da. Onun için yani bu stabilite, huzur e, konularında biraz daha taviz verip biraz daha ilerici, biraz daha progresif bir tavır alma e, anlayışında olabilir. Onun için yani biraz daha ayın stabilite anlayışı biraz daha değişecek. Venüs'ün e, içgüdüsel e, yaklaşımına e, oranla diyelim. Çünkü Venüs diğer taraftan ne diyor? Tamam diyor, yani huzur güven diyorsun da tutkular ne olacak diyor yani. E, o derinlerde kalan e, ne bileyim işte intens, yoğun duygular e, ya da bize keyif veren şeyler, hayatımızı daha güzelleştiren şeyler. Yani orada o buluştuğumuz yerde arzular da yer alacak mı? Eğer onlar da olacaksa orta yol bulunmuş oluyor. Ee, ama onlar dışlanacaksa e, o zaman Venüs biraz daha huzursuz oluyor. Ee, yani huzur güven iyi de keyif ne olacak diyor Venüs Ay'a. Dışlanmak istemiyor yani e, Venüs bu durumda. <coughs> Ee, veya ne diyebiliriz? Yani bu e, yani Venüsyen derin tutkularımız, arzularımız bizim stabilitemizi bozup bizim huzurumuzu tehdit mi edecek kıvama gelecek mi acaba? Yani bu iki şekilde de olabilir. Baskılarsanız da bu şekilde ortaya çıkabilir. Dibine kadar yaşarsanız da e, bu şekilde olabilir. Ama o arzular, içgüdüler kuvvetli olacak. E, daha çok böyle akrepte olduğu için derin karanlık arzular su yüzüne çıkacak. E, yani bunu bir böyle basit bir fantazi olarak görmek de yanlış olabilir. Sonuçta e, yani vücudun fiziksel bir e, tepkisi, yani vücut bulmak için, yani e, dünyada bir şekilde kendini gösterebilmek için verdiği tepkiler yani. Dışlamak zor yani. Ne bileyim kadınlar mesela işte e, hamile kalmaları muhtemel olan dönemlerde göğüsleri büyür mesela işte yani. Şimdi sen o göğüslere büyüme diyebilir misin yani ya da durdurabilir misin o göğsü yani? E, <laughs> Yani bu nedense Venüs Akrep, Dolunay, Boğa'da bana böyle büyük göğüslü kadınlar ama deri ceketli falan motosikletli kadınlar aklıma geliyor nedense. Ee, <laughs> O benim psycho Venüs Akrebimden herhalde. Neyse. Ee, yani o doğal şeyleri ne kadar baskılayabilirsiniz? Ee, çok kolay değil. Yani o bütün mesele de burada zaten. Çünkü o e, Uranüs'ün özgürleştirici etkisi altında olacağız yani. O yani bastırmaya çalıştığımız içgüdülerimiz e, bizi olumsuz yönlendirip başımızı belaya sokacak e, kıvama da gelebilir. Onun için böyle olmaması için kararı sizin vermeniz gereken bir <coughs> dönem. Ee, yani her türlü arzumuz aslında yani. Ne bileyim, gideceğim şu koca pastayı gömeceğim lan e, demek gibi yani. Bize çekici gelen bir şey yani. Yani hiç hiç yemezsen, çünkü onu hiçbir zaman yemezsen sıkıntı yaratır. Ee, yani bir şekilde o, o, o büyük pastayı yeme keyfini de bu stabil hayatıma sağlıklı bir şekilde sokmam gerekiyor denebileceğimiz bir durum olabilir. Ee, çünkü yani böyle tutkular peşinizi bırakmayacak. Her türlü tutku yani. Bu cinsellik de olabilir, yemek yemek de olabilir. Yani böyle bir keyif veren Venüsyen şeyler. Çünkü dolunay oluyor yani. O bir de Boğa burcunda <laughs> yani. E, tam böyle şeylerin e, keyiflerin, arzuların tabak gibi ortaya çıktığı bir e, dönem yani. Ama Venüs'le karşıtlık yapınca o biraz daha derinde kalan arzular akrepteki. Mesela ben yani belli bir yaşa geldim. Yani bu yaştaki bütün erkekler zaten, kadınlar da öyle yani. Sürekli bir böyle kendine iyi bakmak işte, e, iyi beslenmek, e, sağlıklı yaşamak işte, mümkün olduğu kadar böyle saçını uzatıp falan genç göstermeye çalışmak falan gibi bir böyle disiplinli hayat peşinde e, koşuyorlar. Çünkü böyle bir koşuyoruz diyeyim yani. Çünkü böyle bir imaj var kafada. Ulan ben farklı yaşlanacağım lan. Kimseye benzemeyeceğim işte. En genç ben gözükeceğim. Ee, tabii o içinizde yarattığınız bir imaj. Ee, ne yaparsanız yapın öyle bir şey e, görmüyorsunuz. Ama işte o Venüsyen bir tema yani. Size keyif veren e, bir şey. Ama bu sefer de hayatınızdan bir sürü keyfi e, çıkarmak zorunda kalıyorsunuz. Yani bu şekilde görünebilmek için. <clears throat> Ne bileyim, sabah erken kalkmanız lazım. Egzersiz yapmanız lazım. Yemek istediğiniz şeyleri e, yiyemiyorsunuz. Ama işte bu süreçte bu yapmak istediklerinizi de bu diyet veya egzersiz şeyin içine sokmak zorundasınız gibi hissedebilirsiniz. Ee, veya ne bileyim yani bir bir tutkumuz bizi rahatsız edecek seviyeye gelmişse artık ona son vermemiz gereken bir zaman da olabilir. Akrep ölümdür çünkü. Yani ulan bu veganlık bilmem ne nereye kadar lan, yeter artık kebap yiyeceğim ben de diyebilirsiniz. Ee, ne bileyim e, çok içiyorsunuzdur. Bu sefer tam tersi. Bütün disiplini kaybetmişsinizdir. Keyif peşinde koşuyorsunuzdur. Şarap şişesini alıp böyle kayalara atmak gibi de Müslüm Gürses gibi de e, sonuçlanabilir yani. Ee, yani e, bir de şey var. Yani ilişkilerde hepiniz duymuşsunuzdur yani. Özellikle kadınlar mesela. Kocamı çok seviyorum. Ee, çok iyi bir insan. Çok anlayışlı ama e, o ama geldikten sonra işte genel olarak yani böyle bir ama işte bana yeteri kadar yatakta ilgi göstermiyor falan gibi e, şeyler e, söylüyor. Yani genellikle cinsellikle alakalıdır. E, yani seversin ama böyle bir eksiklik hissedersin. Yani, yani bilinen bir şey yani. E, sonuçta bu da çok doğal bir şey. E, yani bir insan sadece iyi olduğu için evlenilmez yani. Kimyasal bir e, çekim de olması genelde iyidir yani. E, onun için yani Venüs bu süreçte bu konularda bizi rahatsız edebilir. E, onun için yani aranızdaki problemi böyle konuşarak çözmeniz lazım yani. Açık olmak gerekiyor yani. Ben böyle sevişmek istiyorum veya <laughs> ben bu adamdan daha çok hoşlanıyorum falan. Onu da demenizi çok önermiyorum ama öyle şeyler de olabilir yani. Ee, yani Venüs böyle dedirtebilir insana yani. Ee, yani sonuçta düşünürseniz eğer dürtüleriniz de yani o evliliğinizin kutsallığı deyip de bunu yapmamak şöyle yanlış olur. Çünkü dürtüleriniz de evliliğiniz kadar kutsaldır aslında yani. Onları da çok e, baskılamamak gerekiyor. Ee, yani şey e, biraz e, konuşarak çözmek e, gerekiyor. Ama e, yani şuradan devam edeyim aslında. Ona bağlayayım biraz sonra. Şimdi bir, bir evrim geçiriyor hissiyatında olabilir birçok insan. Akrepte oluyor. E, yani akrep boğa aksında sonuçta. Yani bu bu evrimde e, yeni bir level'a geleceğim. Ama bu geldiğim yerde o bastırılmış tutkularımı da istiyorum. Onları da yanımda almak istiyorum kafasında olabilirsiniz. Mesela bir, bir anda bir kadın gotik olmaya karar verir. Her tarafını siyah boyamaya başlar falan böyle e, gotik kıyafetler falan giymeye başlar. Veya bir anda bir adam vegan olmaya e, karar verir falan filan. Ama işte bunu yaparken yani bu büyük dönüşümü veya bir bu evrimi geçirirken o yani geçirdiğiniz şeyi e, çok abartmamak gerekiyor. Yani adam ben veganlıktan bıktım ama artık balık yemek istiyorum. Sadece balık yiyeceğim çünkü balığı çok seviyorum, dayanamıyorum deyip bir de balığın e, dövmesini koluna yaptırması falan gibi böyle yani. Onu kişiliğinizle çok fazla özdeşleştirmemek gerekiyor. Çok e, gazla. E, yani yeni bir tutkunuz su yüzüne çıkarken onu çok böyle kişiliğinizle özdeşleştirmemek lazım. Çünkü olumsuz etkiler de yapabilir. Çünkü burada bir Uranüs de var yani. Ee, yani E, hiç beklenmedik şeyler e, yaptırabilecek bir Uranüs. Demin ne demiştik işte, tekrar oraya geleyim. Yani kocamı seviyorum, çok iyi bir insan falan. E, ama <laughs> dedikten sonra mesela gidip e, her tarafına bir anda dövme yaptırmaya başlayan bir kadın. <laughs> Yani o bastırılmış şeyi başka türlü ortaya çıkarmak isteyen bir imaj sergileyebilir. Sonra bir bakmışsınız dövmecinin kollarında. <laughs> Yani çok hayırlı bir şey olmayabilir. Çok keyifli de olabilir tabii, bilmiyorum. Ama yapmamak daha iyi tabii ki. Yani bu tip temalar beklenebilir. <laughs> Yani şöyle özetlemek lazım. Yani içimizdeki hayvanı insan, insanı da biraz hayvan yapma konusunda orta yolu bulmamız gereken bir e, sürece giriyoruz gibi gözüküyor. Bro! <laughs> Hadi bay bay. Bay bay. Bay bay. <laughs> Bay bay.